Verilen A kümesinin elemanları kullanılarak üç basamaklı rakamları farklı tek sayıların her biri kağıtlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kağıttaki sayının yüzler basamağının iki olma olasılığı kaçtır? Bizde soruda istenen anahtar noktalar üç basamaklı olması, rakamları farklı olması ve tek sayı olması isteniyor. üç basamaklı rakamları farklı tek sayıların tümünü bulalım. Yani bu olasılık formülümüzdeki payda kısmıdır. Tek sayılar bir, üç, beş, yedi yani birler basamağına dört tane rakam gelmesi gerekiyor. Rakamlar farklı dediği için bir tane rakam kullanıldığından dolayı onlar basamağına altı rakam ve yüzler basamağına ise beş rakamdan bir tanesi gelecektir. Bu çarpımın sonucu yirmi dört çarpı beş yüz yirmidir. Yani bu payda kısmımızdır. Şimdi pay kısmına gelelim. Yani bizden istenen durumları elde etmeye çalışalım. Torbadan çekilen kağıttaki sayının yüzler basamağının iki olma olasılığı soruluyor. Yani yine üç basamaklı bir sayı yapacağız. Yüzler basamağı iki ise yani buraya sadece bir eleman gelecektir. iki sayısı için bir eleman. Sayı yine tek sayı olduğu için birler basamağına bir, üç, beş, yedi sayısından bir tane yani dört rakamdan biri gelecektir. iki tane rakam kullanıldığı için ve toplam yedi sayı olduğu için, yedi rakam olduğu için kalan beş rakamdan biri de onlar basamağına gelecektir. Bu çarpımın sonucu ise yirmidir. Yaptığımız bu işlemler neticesinde P A yani bizden istenen durum yüz yirmi payda kısmıydı. yirmi ise istenen durumdur. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında sonuç bir bölü altı bulunacaktır. Doğru cevap D'dir.